Banu Alkan ve sevgili seyirciler, işte mübarek Ramazan ayında küslükler bitiyor ve iki sanatçı arkadaşım barışıyorlar.
Herhalde, herhalde.
Evet. Ve bir dakika, ben İbrahim Tatlıses Mahsun'la da barışıyorum. Canım Mahsun'um.
Canım kardeşim.
Hala vallahi bu küslükler falan olmasın ya. Ne güzel bir şey değil mi böyle barış?
Biz hiçbir zaman küs değildik ki.
Şimdi ama önemli olan o Banu Alkan'ı böyle diyorsunuz ama iki kaseti var, senin neyin var?
Ama ben o tarz kaset yapmak
Bak yine sen yere.
Ha.
istemedim ki.
Hadi bakalım, iki kaseti var, senin neyin var?
Ayol, ben o tarz kaset yapmak istemedim ki.
O tarz kasetten kastınız ne?
Benim oğlum var.
Ne demek o tarz kaset? O tarz kaset ne yani?
Hayır yani tabii ki sanat yaptı kendisi. Ona bir şey söylemiyorum ama yani böyle kaldıramazsam, indirirsen falan okuyamam. Oğlum var.
Okuyamaz mısınız? Ne de okunmayacak parçalar mı bunlar?
Herhalde okuyamam. Yani bir anneye gitmeyecek parçalar.
Anneanne de söyleyemez zaten böyle parçaları.
Ay! <laughs> Alkış!
Canım benim. Sağ olun, siz de büyüksünüz canım benim.
Şş, beyefendi asılmayalım. Hop hop.